Lan hani it! Beni buraya taşınır oynadın mı çağrı! Lan amına kodumun deli soykası it! İki de bir buraya gelme lan! İt! Getir ayakkabımı! Kör gözünü sikiyim he mi? Bir ayakkabı bulamıyorum. Anan nerede lan? Amına kodumun karısı. Lan muhtarın evine gideceğine kendi evine git. Direklere bak. Çekil lan. Sen de al bunu. Çabuk. Git. Kenarına çektim. Namazımı kıldım. Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedi. Aman istekim. Amına kodum dedin Senin baban şarap çağıran nasıl kim be? Bak ben hobi olarak dövmem adam. İşi sanata çevir. Seni öyle bir yontarım ki içinden Davut heykeli çıkar. Benim dövmeyeceğim ne malum? Ben i̇çine içine anana mı benzediyor? Yok başka zaman olsa verirdim ama şimdi vermem. Çok tatlı olmuş. Anne diyor bana hala ya. Her şey hoşuma gitmedi de değil ha. <laughs> Ha, dünden kalan bir tencere barbunya var. Gel onu vereyim. Anlaşıldı. Sana yarım somun ekmek, bir başla soğan vereyim de karnını doyur. <laughs> Ananı ha? Maalesef tedaviye cevap alamıyoruz. Sizinle bize yardımcı olduğunuz pek söylenemez. Belki bir ay daha. O da kendinizi yormazsanız. Lan siktir git Sanki ben çok biliyorum. Yatsı namazı kaçıracağım. Tövbe tövbe ya! Aaa! <laughs> ah. Yahu! Bu gerizekalı İmam Taceddin bizi... ...yatır üstüne bastırarak mı kuduruyormuş o nasıl bu zamana kadar? Vallahi hiç çarpılmamışsın amına koyun! Ben bir daha gelmem bu camiye ben, ben... <laughs> Lan! Şimdi de oraya mı çıktın? İlaç aşağı! Amına kodumun bedevisi! İn amına kodumun! Evet. Lan eşekçi, bu seferde bunu mu düşürdün lan? Senin nasıl bakım yapıldığını herkes biliyor. Sen emanet mi emanet demen eşek, erkek bile lan sen bunları, inek. Bana bak, muhtarın eşeği de kaybolmuş diyorlar, epeydir Senin Seni mı hala? Bahi bah seni hiç gözüm tutmadı zaten, lafını çok duyuyorum sağda solda. Kıh, gir içeri, beni de Asıl seni sikmeli amına koyayım. Öyle güzel bir kız olsan. Yatardın yapımcının altına. Düttürü verdin diyor. Ondan sonra ver halı halavat. <laughs> kesrek mi lan? Bülent Ersoy'un gibi kesrek gitsin. <laughs> Bizim gelinin bicikleri çatlamış. He bicik. Yani emziriyor ya. Eee çocuk çok soğurmuş. Sen bicik ver bana, bicik ilacı. Ha, mançin ondan bir. Daha mı büyük yok? Helal olsun hocam. Ben hapisteyken benim hanıma çok yardımcı oldu. Üstünde çok emme var. Helal olsun. Helal. adını da diyemiyorum ki ne de Bu değil. Ha, susturucu, susturucu. Dört bebesi var gelinin. E, yeter getir gari canım. Bundan bunda. E, şey, sen de eczacı mısın? Evet. Ha. benim kızım da İletişim üniversitesi okuyor. Memessil olacak memessil. <laughs> El arabasına devam. <laughs>